Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kışlık domates hazırlayacağız. Konserve dışında domatesi nasıl saklayabiliriz, nasıl pratik bir yöntem bulabiliriz? Bununla ilgili size fikir vereceğim. Konservenin de yeri ayrı fakat bazen taze domatese ihtiyacımız oluyor ve çok az miktarda domatese ihtiyacımız oluyor. Kocaman bir kavanozu açmaktansa şöyle en pratiğinden, kolayından nasıl domatesimizi saklayıp kullanabiliriz? Bundan bahsetmek istiyorum. Yıkamış olduğumuz domatesleri güzelce soyuyoruz. Domateslerin bir kısmını küp küp doğradım, bir kısmını dilimledim. Çünkü ben bu şekilde de kullanıyorum. Fırın yemeklerinde ve tavada biberle pişirirken bu şekilde tercih ediyorum. Bir kısmını da robottan geçirdim. Bu daha ince olan robottan geçirdiğim kısmı rendeleyebilirsiniz siz. Şunun gibi şöyle minik kalıplarım, silikon kalıplarım vardı. Ona katıyorum. Küp küp doğradıklarımı da böyle pet bardaklara dolduruyorum. Şimdi bunların hepsi buzluğa donmaya gidiyor. Tamamen donduktan sonra poşetleyeceğiz. Bu şekilde bırakmayacağız tabii ki. Yoksa buzdolabı kokusu üstüne sinebilir. Buzluğa attığımız domateslerimiz tamamen dondu. Şimdi poşetliyoruz. Şunun gibi kaplara da koyabilirsiniz. Şöyle bir ters bir düz olacak şekilde koyarsanız daha çok sığdırırsınız. Ya da şöyle buzdolabı poşetlerine de koyabilirsiniz. Poşetin ağzını sıkıca kapatır, difrize atarsınız. Bunlar tek kullanımlık, çok pratik oluyor. Silikon kalıplara koymuş olduklarımızda bakın şu şekilde çıkartıyorum. Şu kutuya koyduğumun kenarına direkt boşluklarına sığdırıyorum. Difrize atmış olduğumuz domatesleri buzlu olarak da yemeklere ekleyebilirsiniz. Fakat yemeğinizi önceden planladıysanız benim tavsiyem şöyle yirmi otuz dakika kadar önce çıkartın. Hafiften kendine gelsin. Ondan sonra yemeklerinizi ekleyin. Bakın ben bunu çıkaralı on beş dakika kadar oldu. Bir tane robottan geçirmiş olduğumu çıkardım. Bir tane de bardaktakini çıkardım. Küp küp doğramış olduğumu. Bakın şöyle çözeyim sizin için. Mis gibi hala çok güzel bir şekilde domates kokuyor. O kokusunu hala kaybetmemiş. Şimdi diğerini de göstereyim size. Bakın bunu şu anda tam olarak böyle çözülmemiş ama çözülenleri göstereyim. Bakın. Tazecik domates e, görüntüsünde. İster buzlu ister buzsuz bu domatesi dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hatta kısırınıza bile, salatanıza bile yeri geldiğinde koyabilirsiniz. Tadından, görüntüsünden hiçbir şey kaybetmez.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.